Merhaba, benim adım Derin Akyol. Bilsem'de BF2 öğrencisiyim. Bu proje solunum yolu hastalıklı olan insanlara yönelik yaptık. Amacı bu insanların günlük yaşamlarındaki havadaki partikülleri ölçmelerini sağlamaktı. Kolay taşınabilir olmasını istedik. Böyle daha fazla insan kullanabilir.
Ben Kuzey Konanç, ben de Bilsem'de BF2 öğrencisiyim. Derin Akyol'un da dediği gibi bu projemiz astım hastalarının günlük yaşamda gönül rahatlığıyla farklı yerlere gidebilmesi ve buraların güvenli ya da güvenli olup olmamalarını ölçmeleridir.
Merhaba, ben Kuzey Şimşek, ben de BYF2 öğrencisiyim. Bu projenin amacı astım hastalarının istedikleri yere gidebilmeleri ve gittiklerinde de o yerin hastalıkları için uygun olup olmayacağını belirlemeleri.
Merhaba, ben Melih Kayracak. Ben de BF2 öğrencisiyim. Bu projemizin amacı astım hastalarının gittikleri farklı mekanlarda onların rahatsız edecek bir havada partikül olup olmadığını ölçmek.